Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir konsollarda olan Skullgirls P C'ye de çıktı ama çok sessiz sedasız çıktı. Ee, ben dövüş oyunları seven bir e, kişilik olarak, bir de az önce Paranormal'i oynamış bir insan olarak kendimi sevimli anime kızların olduğu bu dövüş oyuna attım.
Parasol!
Şimdi bir hikayemiz var. Oyunun dövüş sistemi e, neye benziyor? Biraz KOF'a benziyor. Hikayemiz Ska, e, Heart Skull, Skull Heart diye bir şey var, güç var. Bunu eline geçiren kadın istediği şeyi, e, wish'i, yani istediği dileği gerçekleştirebiliyor ama eğer kendisi kötü biri ise onu ele geçiriyor Skull Heart ve bir yaratığa dönüşüyor. Bu ablamız da Parasol krallığın Skull Heart'a karşı savunucusu, etrafındaki onun askerleri. Herkesin böyle yardımcıları var. Hop hop hop, hikayeye geçtik. Şu ses çok yüksek bu arada. Kıstığım halde kısılmadı. Bu oyun da biraz e, Indiegogo üstünden yürüyen amatör yapım bir oyun. E, Japon yapımı değil ilginç yanı. Gayet batılı bir firma tarafından yapılmış. Hatunlarımızın göğüsleri büyük. Hatunlar üstüne kurulu zaten olay. Klasik Japon anime e, tarzını yakalamışlar diyebiliriz. Tabii hatunların göğüsleriyle ilgili değil bu. Hem oynanış hem e, hikaye anlatımı şu ekrandan gördüğünüz üzere. İlk etapta oyunu Japon oyunu zannedebiliriz. Hatta bir Japon firması zannediyorum, A Q L Marvelous e, dağıtıyor oyunu. O kadar benimsemişler yani. İki kişi oynamak için oldukça güzel. Multiplayer oynamak için, e, online oynamak için e, ne kadar iyi onu test edemedim açıkçası. Bu tatlı bir hikayesi var. Onu isterseniz okursunuz.
You're under arrest.
Ben biraz Parasol'ün oynanışını göstermek istiyorum. Ama şu sesi biraz kır...
Make it flashy, guys. Let's rock! Just a moment.
Abi bir dakika. O kadar açık ki sesi, kendi konuştuğumu duyamıyorum neredeyse. Heh, gel canım şimdi. Şimdi.
Mesela bu ablanınki biraz şey gibi, Guile gibi. Geriye çekip şey yaparak, ana. Geriye çekip şey yaparak şey yapıyorsunuz. Süperleriniz var bakın. Parasolun etrafında dolan bir daire var. O daire ve yanındaki numara daldıkça daha güçlü süperler atabilmeye başlıyorsunuz. Mesela bir tanesini atalım.
Ready, number thirteen.
Sniper.
But the life gem. You've wasted my time.
Toplam on bir karakter var. İlk başta hepsi açık olmasa da. Çok güzel bir tutorial'ı var.
Back to school with you.
Ha, bu karakter açık değil mesela. Çok ilginç. Bunun kafasında mesela o şey.
Showtime!
Bunlar mesela patladığı yerde bir de tuzak kuruyor. Ben şu anda şeyle, e, klavyeyle oynuyorum. Gayet rahat oynanıyor. Kombolar falan rahat.
In my
Yani değişik bir dövüş oyunu sevenler için
I was careless.
asker geldi arkadan.
Price of victory.
Müzikler falan harika, görseller harika.
You poor girl. I never authorized this.
Allah. Animasyonlar çok iyi. Çok değişik bir oyun ya aslında bu kadar.
Showtime!
Adı bilinmemesine rağmen biraz hakkı yeniyor. Mesela bir oyun vardı. G ile başlayan bir dövüş oyunu. Şey yine böyle iki D anime grafikli. Guilty Gear. Heh. Guilty Gear'ı da çok sevmiştim. Bu onun biraz daha basit. Çok güzel komboları var ya.
Napalm shot. Napalm shot. Napalm shot.
Her karakterin bir bitirme şeyi var, hikayesi var.
Napalm shot.
Ama hikaye çok kısa sürüyor. Yani her bir kızın hikayesini en fazla on beş dakikada bitirebiliyorsunuz. Bunun hikayesini geç.
Target confirmed.
Double.
Ladies and gentlemen, it's showtime!
Napalm toss.
Ay.
Napalm shot. Oh. Napalm shot. Napalm shot. Napalm shot. Oh. Cry. Napalm toss. Napalm shot.
Aynı anda yapmışız. Ben de niye iki araba birden girdi diyorum. İyi oynuyor bak ben.
Clear the way. Napalm shot. Voila. Napalm shot.
Cry. Napalm toss. Voila. Parry.
Aha, aha, çok iyi ya. Onlar öne atıyor se- şeye.
Take the shot.
Aha.
Cry, Cree. Voila. Cry. Napalm toss.
Genellikle böyle kızları konu alan oyunlar utanç verici olur.
A pathetic imposter.
Ya kızların eee, cinselliği tamamen ön planda olur. Bikini Karate Capes gibi, bu yeni gelecek Girl Fight falan gibi. Bunun gayet güzel bir mekaniği var. Eee, zaten ortamdaki e, <laughs> tek güzel kız da bu parasol. Diğerleri garip grup yaratıklar. Daha ne kadar garip grup yaratıklar olabileceğini daha fazla hikayeyi ilerletmeden buradan şeye döneyim ben. Ana
For my kingdom.
Ab, nam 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 esas double geldi.
Ladies and gentlemen, it's showtime!
Esas double geldi.
Napalm shot! Napalm shot!
Hold it! Is this how the story ends?
Yes. Benim çok hoşuma gitti ya. Şimdi şu çok ucubik bir karakter yani.
Peacock!
Peacock. Bu laboratuvarda yapılmış Skullgirl'lere karşı, Skullgirl'e, Skull Heart'a karşı savaşması için. Ama aslında ciddi bir hikaye de var arkada. Orphanage'dan, yani yetimhaneden almışlar bu kızı. Böyle bin dokuz yüz otuzlar çizgi film kahramanına dönmüş ama eee yetimhanedeyken gözleri oyulmuş birisi tarafından. Onu görüyorsunuz zaten bu hikayesine şey yaparken. Onun yerine şu ucubik kollarına farklı farklı gözler takılmış. Ve yanındaki bütün karakterler, bu arkadakiler değil de bombası, örsü bilmem nesi, hepsi yaşayan şeyler. Şu mesela şapkalı bir tane papağan oturuyor mesela, o, o, onu da dövüş sırasında kullanıyor. Aslında altı kişilik falan bir ekip bu. Ha, burada görüyorsunuz zaten. Papağanımız uyandırmaya çalışıyor. Hah, bütün bu karakterler işte. Eight Ball, füze, bir tane şey. Hepsinde isimleri var. Arada hikayede gelip gelip şey yapıyor. Psst.
Hot three D Fighting. Bu ara aradaki üretim kalitesinin daha iyi olması lazım ara videolardaki.
Born with it. Do I know you?
Şimdi bu ablanın hareketleri de tam Ryu Ken hareketleri, çeyrek daireler üstüne kurulu. Sürekli bir şeyler atıyor. Ekranda ne gördüğünüzü anlayamazsanız şaşırmayın. Ama emin olun alış, e, tutorial'ı da oynarsanız çok rahat kontrol edebiliyorsunuz.
Good grief. Yo ho ho! You're out of here! Hocus pocus! Boom!
Aha, büyük bombayı koyduk. Aa, kurtuldu.
No sense in bumping gums. A pretty tag!
Suffering succotash!
Bu Miss Fortune da bayağı garip bir karakter.
Ladies and gentlemen, it's
O kesik yerlerinden kafasını falan atabiliyor ayrı ayrı. Kafayı ayrı yönetebiliyorsunuz hakikaten. Geliyor ısırıyor falan. Al. Bombanın yakında olursanız siz de patlıyorsunuz bu arada. Oo.
Heading home.
What
Must steal Skull Heart.
What a catastrophe!
<laughs> Bu da gitti böylece.
It's the fuzz!
Parasolle niye dövüşüyoruz onu anlamış değilim.
Ladies and gentlemen, it's showtime!
Yo ho! Please look out!
Voila.
Heads up! Heads up! And they're off! Face your face!
Voila. Voila.
Aa, neler yapabildiğim hakkında hiçbir fikrim yok benim. <laughs>
I won't.
Says me, hocus pocus!
Cry. What?
Öne atıyor ya. No.
Napalm toss. Cry.
Yo ho ho! Down here! Hocus pocus! Boom!
Yo-ho-ho! Yo-ho-ho! I never forget a face, but for you, I'll make an exception.
<laughs> Anime izleyesim geldi yalnız bunu oynadıktan sonra. He, böyle gidiyor oyunumuz. Çeşitli modları var. Bir iki modunu daha göstereyim.
Gladly pay you Tuesday for a knuckle sandwich today.
Ladies and gentlemen, it's showtime!
Double'ımız geldi yine. Klasik
Go!
Ha! You've got a lot to learn.
Arcade mod. Ee, birden üçe kadar karakter seçip şey yapıyorsunuz. Efendim, training, çok güzel bir training var. Versus'ta e, çeşitli şekillerde online ve offline oynayabiliyorsunuz. Single player az önceki olduğumuz yer. Ve evet, bu kadar. Skullgirls ancak meraklısına hitap edecek bir oyun. Tarzı ve e, oynanışı e, herkese hitap etmeyebilir. Ama e, yani bir dövüş oyunu olarak e, farklı ve iyi diyebilirim. Evet, haydi görüşürüz.